Hakkın sahibi Yüce Allah'ın izniyle. Kaldır! Fırlat! Fırlat!
Ağabey, yersin hele nedir böyle yüreğini daraltan?
Yüreğimde fetih telaşından başka hiçbir şey yoktur Osman Bey. Tek duam şu gediğin açılmasıdır.
Ağabey, yüreğini daraltan her neyse yüzüne sirayet eder. Diyesin hele, diyesin ağabey. Gizli tutmaya çalıştığın aşikardır.
Evladım Aktemur, vaziyeti nedir? İçeridedir Osman. Tek başına. Onca iblisin içinde. Ya faş olursa?
Hiç merak etme ağabey. Hiçbir şey olmayacak ağabey. Tasa etmez. Aktemur imdi. İçlerin ininde bir kurt gibidir. Onun bileğini bükecek. Onun zekasından daha iyi hiçbir düşman yoktur. Merak etme. Babası gibi bileği bükülmez bir alptir. Gelsin hele. Hangi kafir tenine pusat çalmış?
İçimdeki endişeye dur demekle durmaz ki Osman Bey.
Endişeni anlarım ağabey.
Evlat sevgisi bir atanın en büyük zaafıdır. Ve en güzel olanı. Hatırlayasın. Babam Ertuğrul Gazi de bizim üzerimize titrerdi.
Evlatlarım derdi. Evlatlarım benim en kıymetli hazinemdir. Sonra da bizi birbirimize emanet ederdi. Hatırladın mı?
Ha ya, unutur muyum ağabey? Bize sizler ulu ağacın iki dalısınız derdi. Ve bizi evvel Allah'a, sonra birbirimize emanet ettiydi. Ağabey, hiç tasa etme. Bugün fetih günüdür. Bizler nasıl evvel Allah'a, sonra birbirimize emanetsek, Aktemur de öyle olacak. Atamız bu topraklara bir tohum serpti. Bizler de yeşerttik. İnşallah evlatlarımız da aynı cesaretle, aynı azimle o çınarı cümle cihana hakim kılacaklar.
Eyvallah Osman Bey. Eyvallah. Gaza için geldik, gaza için yaşadık. Şehadet şerbetini de kana kana içeriz. Hakkını helal et.
Helal olsun abi. Sen de hakkını helal edesin.
Helal olsun.